Onlar hiçbirimizin yapmaktan hoşlanmadığı, hiçbirimizin sevmediği, yeknesak, tekdüze, sıkıcı işleri hiçbir şekilde sıkılmadan tıkır tıkır yapan, yerine getirenler. Onlar hiç kimseyle kavga etmeyen, hiç kimseyle sorun yaşamak istemeyen, herkesle uzlaşabilenler. Onlar varlıklarında değil yokluklarında fark ettiğimiz, yokluklarını derin bir şekilde hissettiğimiz, varlıklarında çok da oralı olmadıklarımız. Onlar barışçıl soğukkanlılar. Barışçıl soğukkanlılar üstümüzdeki yükü alır. Barışçıl soğukkanlılar bizi sakinleştirir. Barışçıl soğukkanlılar bizim enerji depolamamız için enerjisiz bir hayat yaşarlar. Onlar güçlü koleriklerin en sevdiği ama en çok da çatıştığı kişilik yapısı. Barışçıl soğukkanlılar hayatımıza kattıkları özellikleri ve daha fazlası bu çarşamba YouTube İstemi Harta kanalında. Yani bu ve benzeri yayınları kaçırmamak için abone olsanız, bildirim zilini açsanız, yayınları beğenseniz, yorum yazsanız, bir de sosyal mecralarda paylaşsanız güzel olmaz mı? Hadi bakalım biraz omuz verin de şu kanalı büyütelim. Birbirimizle daha iyi iletişim içinde olmamız için desteğinize gerçekten ihtiyacım var. Bu desteği benden esirgemeyeceğinize inancım tam. Bu nedenle şimdiden teşekkür ederim. Çarşamba günü Barışçıl Soğukkanlılar İstemi Harta YouTube kanalında. Mutlu saatler.